E, bu süreçle ilgili sizlere bir bilgilendirme yapmak için buradayım. E, işin tabii Mayıs ayında e, bize e, Sağlık Müdürlüğü'nün başlattığı bir soruşturma sonrası e, Tekirdağ Tabip Odası'na da intikal eden e, bir süreç e, başından beri takip ediyoruz. Zaten şu anda savcılığın yürüttüğü e, tarafıyla işin e, hekimle, o hekimlerle ilgili biz de tabip odamız olarak soruşturmamızı açmış durumdayız. İşin savcılığa intikal eden tarafıyla ilgili ben bugün burada konuşmayacağım ama e, burada e, bu olayla uzaktan yakından hiç alakası olmayan, e, yıllardır e, bu hastanede hizmet veren gerek hekim, gerek diğer yardımcı personel, sağlık personelleri, hemşireler, ebeler, e, yardımcı personeller, onların hepsi de şu anda hastanenin faaliyetleri durdurulduğu için şu anda hepsi mağdur olmuş durumdalar. Çok üzgünler, çok mutsuzlar. E, ben de onlara destek olmak amacıyla yanlarına geldim. E, onlarla konuştuk, dertleştik. E, dediğim gibi süreci başından beri de takip ediyoruz. Ama e, savcılığa intikal eden kısmı haricindeki personelin de mağdur edilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. E, Tekirdağ Tabip Odası olarak e, sağlık çalışanlarımızın mağdur olmaması için elimizden geleni yapacağız. E, savcılıkta olan kısmıyla zaten savcılık ilgilenecek ama e, biz e, hastanenin faaliyetinin durdurulması sonucu mağdur olan diğer hekim arkadaşlarımızın yanındayız. Sorularınız varsa cevaplamak isterim.
Hocam e, iddialar var. E, bununla ilgili İstanbul'da dokuz, burada da e, bir özel hastane olmak üzere on hastane. Bu iddialarla ilgili nasıl değerlendireceksiniz? Yani bir sağlık kuruluşunda bunların yapılması, e, ses kayıtlarının ya da konuşmaların ortaya çıkması, bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle, dediğim gibi olay savcılığa intikal etmiş durumda. Ee, ben işin o boyutuyla ilgili hiç konuşmak istemiyorum. Mümkünse bana e, şu anda burada faaliyet durdurma sonrası e, mağdur olan e, hekim arkadaşlarımızın sağlık personelleriyle ilgili sorunuz varsa ben onu cevaplamak isterim.
Peki şu anda kaç tane sağlık personeli mağdur olmuş durumda?
Hastanenin çalışan altmış hekimi, yaklaşık beş yüz tane de toplam personeli var. Ee, işte sayıyı siz hesap edin. Yani bunları şu anda faaliyeti durdurulduğu için hepsi şu anda mağdur durumda.
Geliyorlar ve e, sağlık çalışanlarından gerekli e, bilgiyi aldıktan sonra da e, hastanın nakil olacağı hastaneye doğru yöneliyorlar diyerek Tekirdağ Çorlu'dan Mustafa Ustanoğlu sözü size bırakalım.